Baran ve Önal ailelerin mutlu günü. Şefaatli'nin tanınmış ve sevilen ailelerinden Şefik ve Songül Baran çiftinin biricik kızı Ahsen ve Tuncay ve Hilal Önal çiftinin oğulları Kadir dillere destan bir düğünle dünya evine girdi. Bahçe doldu. Şefaatli Belediye Atakan Yüksel Aile Yaşam Merkezi'nde gerçekleşen muhteşem düğün merasimine, Şefaatli dışından gelen çok sayıda davetli bahçeyi doldurdu. Düğünün başlangıcında gelin Ahsen ile damat Kadir Önal güzel bir müzik eşliğinde bahçeye giriş yaparak gecenin ilk dansını gerçekleştirdi. Düğün törenine katılan davetliler de gelin ve damada pistte eşlik etti. Damadın annesi Hilal ve babası Tuncay Önal ile gelinin annesi Songül ve babası Şefik Baran bu mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan tüm dostlarına teşekkür etti. Konukları kapıda karşılayan ve tek tek ilgilenen düğün sahipleri, darısı tüm bekarlara olsun temennisinde bulundular. Arkadaşlarıyla yöresel oyunlar oynadılar. Düğüne katılan Şefaatli Belediye Başkan Karaca esnafları ve siyasetçiler genç çiftlere bir ömür boyu mutluluklar diledi. Damat ve gelin, arkadaşlarıyla çiftetelli oynayarak mutluluklarını ölümsüzleştirdiler. Düğün gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ederken konuklar piste gelin ile damadı yalnız bırakmadılar. Örnek bir ev sahipliği yaptılar. Muhteşem düğüne katılanlar gönüllerince eğlendiler. Gelin ve damat davetlilerle tek tek ilgilenerek hoş geldiniz dediler. Gecenin geç saatlerine kadar ilerleyen törende davetliler, pisti bir an olsun boş bırakmazken, gelin ve damat da oyunlarıyla konuklara eşlik etti. Düğüne katılanlar da genç çiftin mutluluğunu paylaşmanın sevincini yaşadılar. Kabakini Postası Haber olarak genç çiftlere bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Evet, on dört plakalı mavi Doblo. Aracı bulunduğu yerden alalım.